Bursa'ya gelince tabii ki İskender kebap yemeden gitmek olmaz. İskender kebabı nerede mi yiyeceksiniz? Tabii ki gerçek İskender kebapçısında. Ee, Bursa'nın etrafına yayılmış sekiz tane şubesi var. Ama bana sorarsanız botanik bahçesinde yeşilliklerin ve çiçeklerin arasında eski bir konak görünümündeki İskender kebapçısı en doğru adres. Yavuz Bey, e, sizinle e, dedenizden bu yanayı konuşmak bir programa sığmaz biliyorum. Kebabın bütün inceliklerini anlatmanız da beş altı programı <laughs> doldurur. Onu da biliyorum ama mecburen biraz kısa keseceğiz.
Doğru.
Önce İskender Efendi bu işe nasıl girmiş, nasıl bulmuş?
Şimdi bu yaratılmış değil, doğmuş bir markadır. Doğmuş olması da e, aile içinde, ocak içerisinde çalışmaktan kaynaklanan ve sonuçlanan e, bir sonuçtur. E, kısacası İskender dedemiz e, kasap ailenin yanında misafirlik yaparken, eti pişirirken etin kokmaması, damlamaması, insanları özendirmemesi düşüncesine kendi eti ayağa kaldırarak ve de deneyerek o buluşunu aile büyüklerine tattırmış, beğeni kazanmış. Daha sonra o aile büyüklerinin desteğiyle babasına ikna yolu açılmış ve güçlükle de olsa kabul ettirmiş kendini. Daha sonraları Kayan Çarşısı'ndaki e, tezgah düzeni içinde, yani seyyar satıcılıkla yapılan tandır, pişmiş tandır satıcılığını yerleşik mahalde Kayan Çarşısı cami dibinde kültür ve tarihin başladığı yer olarak belirlemişler. Orada İskender Efendi'nin dönen kebabı şeklinde ünlenmiş. Etin artık masatla kesilerek, bıçakla, satırla kesilerek değil, normal ince ince kesilmesi yoluyla yeni bir lezzet böylece sunulmuş. Sağlık açısından bir şeyin farkında olup olmadığı da değil. Sadece lezzet yakalanmış. İskender dedemizin bu yenilikçi tarzı pideyi ayrı, eti ayrı koyarken efendim lengerlerde bir arada müşterek alaturka kebabı denen bir düzen yaratmış. Pideler kesiliyor, etler üstüne konuyor. Tabii pidelerin tereyağıyla bir parça halli ve tavlanması meselesi var. Daha sonra kesilen etlerin lengerin tam ortasına konması, domateslerin pişirilmesi, tereyağı da üstüne <laughs> caz diye döküp ondan sonra sunulup ortadan yerlermiş. Buna İskender Efendi'nin Alaturka dönen kebabı olmuş. Artık gel git zaman o ferdi hale dönüşmüş. E, bugün günümüze de işte çatalla, bıçakla yenen ayrı ayrı porsiyonlanmış haline kadar gelmiş.
Bana ilk baştan yani eti Almaktan e, başlayarak tartmaktan.
Şimdi biz etimizi anladım. Bizim etimizi bir defa herkes bilir ki üretiriz. Bunu Kemalpaşa kuzusu hayvanlarından ve de Uludağ'da yapılır. Hayvanlar genelde ağır gösterilmez. Yani hayvanların yünü olduğu için terlememesi, dolayısıyla yediği besinin vücudundan neşretmemesi sağlanır. İkinci faslı dünyada gelişen helal kesim, helal. Yani bunu da burada söylemek zorundayım. Artık biz dünya markası olarak adımlarımızı attığımız için bunu da aracınızla ifade etmek lazım. Hayvanın İslam akidelerine göre okunup, kesilip, gözleri bağlanıp ve dillendirme noktasına geliyor kuzun varlığı.
Sonra etler sinirlerinden, kemiklerinden.
Ondan sonra etler, etler bütün hassasiyetiyle en büyük özelliklerimizden biri de işçiliktir. Sanatımız, zanaatımızın en büyük tarafı da odur. Yani e, öyle kolaya kaçılmaz. Dünya normlarında dünyaya örnek teşkil edecek reçeteyle yapılır bu iş. Bizim yüzde altmış asgari yaprak etle halledilir.
Evet.
Evet. Geri kalan yüzde kırkın yüzde ellisi kıyma gibi görüntü veren küçük et sotecikleridir. Bu neden? Bu bir yemeğe konan soğanın blenderda çekilip konması var. Bir de evinizde çentik yapıp konmak var. Bunu yaptığınız zaman nasıl soğan aheste pişer ve suyunu tedricen salar, ette de o lezzeti tedricen salar, etin kurumamasını sağlar.
Peki bu şişe geçirilme katmanı nasıldır?
Şimdi oraya geliyorum. Diğer taraftan diğer yirmi kısmı da iri başlı bir kıyma şekline getirir. O da bizim tarifimizdeki kıyma şeklini teşkil eder.
Hı.
Yani yaklaşık olarak bir yüzde yirmisi, yüzde on beş yirmisi o kıyma bölümüdür. Ama yüzde kırkı kıyma gibi görünür. Dönerin pişirmesindeki şu eksen asla ateşin karşısında yapılmaması lazım. Biz bunu tedbir olarak o ortadaki eksenin yüzde yüz ısınmamasını sağlayan korunaklar yaptırdık özel bir buluş olarak. Şişin ısınması, ısınması ısınmaması nedir? Efendim, o şişin ısınmaması sağlık açısından önemli. Eğer çok büyük olur da günün raporuna göre dönerinizi o gün bitiremeyeceğinizi görürseniz o et bozulur. Bozulmasa bile sağlıklı ve lezzetli yeme noktasından uzaklaşır. Onun için yetmiş seksen derecede pişen o etin eksenden ısınma sonucu artı otuzlarda iç bünyesinin ısınması etin biraz önce çeşnisiz ve de belki de daha uzun kalırsa bozulmasına kadar neden olur. Şimdi diğer taraftan kömürün şekli. En önemli tarafı o. Enerjisi dik ve de yüzde yüz aynı olan yerde ustalık da zordur. Etin ateşle buluşması, pişmesi de çok Keyifli değildir. Çünkü hep aynı şiddetli ateşin gelmesi etin keyifli değil yanmasına neden olabilir. Sağlıksızlığa iter. O ilk açtığımızda kömür küllenmiştir. Artık hazırım demektedir. Ustamız o bizim adeta başlangıçtaki hani Bismillahirrahmanirrahim noktasındaki başlangıçtır. Üfler, hadi yolun açık olsun. Bir ufak bir duamız da vardır böyle, yani bereket, inanç, meşe bize yol verir.
Meşeye yol verir yani.
Ondan sonra da etimiz pişer. Pide, pidenin ısınması. Isınmasına tavlanma diyoruz. Tavlama pidenin içindeki su buharının çok şiddetle ısıtılıp kebaba hazırlanmasıdır. Peki şiddetli ısıtılmazsa ne olur? O zaman ekmek sabah kahvaltısı yediğiniz gibi dilimlenmiş sabah kahvaltı kurur. Çıtır çıtır olur. Kebabın pidesi çıtır çıtır olurken su buharını yok etmemek lazım. Pide ölçülendiği miktar kadar kare kare kesilip hemen konuyor. Onun üstüne çok ince bir domates özel sosumuz var. Dede sosu tabir ediyoruz. Onu koyuyoruz ama hamurlaştırmıyoruz.
Hı. Arkasından döner.
Ondan sonra süratle dönerci o anda dönerini kesiyor. Kesilmiş döneri hemen koyuyor ve buharı çıkmakta olan pidenin üstünü hemen kapatıyor. Sıcı, sıcağın kaçmaması sağlanıyor. Derken öbürkü çeşit ve ara biber, domates ve yoğurt ve patlıcan faslındaki aradaki çeşnici var. Ondan sonra da bir de yağcı var, tavacı var. Bu üçü bu işi yaparken dördüncü de tavayı yapıp e, yağ, yağ tereyağı, evet.
Yağ tereyağı değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. İskender kebap tek kelimeyle damağımı çatlattı.